Çok güzel ya. Şu görsel hakikaten. Arkadaşlar Prag yolculuğumuza başladık. Canım oğlum kucağımda. Bir şey söyleyecek misin oğlum? He? Uuu diyordun. <laughs> Ya, değil mi oğlum? <laughs> Yerim seni. Evet, sen de konuş. Prag gezimiz başlamış olacak. Canım oğlum. Oh, canım eşim. Evet. Yerim seni. Yolculuğumuz burada bir kişi gidiş dönüş Prag'a 30 euro verdik. Biraz küçük yapmışlar ama yine de oraya nasıl çıktınız be?
Değil mi?
Arkadaşlar yepyeni videodan selamlar. Prag'dayız. Allah. Karşıya geçiyorum. Canım oğlum. Canım eşim. Şöyle arkadalar. Ezilmeden geçersem. Heh. Şöyle güzel bir yer var. Orayla başlıyoruz. Buraya 2,5 saatte geldik. Kar yağıyor ve içimde oğlumun yemeğini ısıtıyorum kendi bedenimle. Biraz zorlu bir yolculuk ama keyifli şu an. Buraların nereler olduğunu yazacağım arkadaşlar. İçimde ısıtma işlemi devam ediyor. Ayça olmuş olabilir bu. <laughs> Olmamış. Isıtmaya devam ediyoruz. Gezimize de devam ediyoruz. Şimdi buradan merkeze doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Hava şartları ve canım oğlum izin verdiği sürece güzel video çekmeye çalışacağız. Ben de onları çekiyorum şimdi. Evet.
Değil mi? Burada var.
Ne kadar ya? Bu sorayım mı ben? Hello. How much cost it?
It's possible going 40 minutes, 1 hour or 90 minutes, yes?
Ah, okay.
You pay for card 75 in euros or check.
Aha. Okay. We will be thinking. Thank you. Kimin çocuğu? Bugün Prag'daki en yüksek çocuk mu? Gördün mü? Yeme. Yeme kaç geçiyor.
Biraz kusursuz at taklidimi de söyler misin? Kaç kişi oluyor? 6-7 kişi falan. Geldik. Oo. Aa, köprüsü güzelmiş eşim. Köprü mü orası?
Evet.
Güzel. Sen mi daha tatlısın? Yoksa buradaki şekerler mi?
Biliyor musun ya? Şunlardan alalım.
Gördün mü oğlum? İnanılmaz.
Şunlardan alalım bir tane ya.
Bir tane alalım canım istersen.
İyi de nasıl ödeyeceğiz? Ha, kartla değil mi?
Kartla ödeyeceğiz.
Daha küçükleri var ya. Niye kocaman alıyorsun?
Evet.
Seçmek çok zor. Bunlardan seçemeyeceğim şimdi. Ya şunlar ne güzel.
Eskiden Türkiye'de de oluyordu ya, böyle alıyordun. Gramaj usulü falan, bayağı güzel ama burada.
Ha, 30 yıllık şeyler.
Ama doğru değil mi? Vardı.
Herkes elliyor, elliyor.
<laughs> Ya, ben de senin düzgün cevap veriyorsun zannediyorum ha.
AVM'de duruyor. Ben yemiyorum.
Şu haline bak, benimle dalga geçiyorsun. Şu hale bak. Montun üzerinde bu var. Montun üzerinde bu var. Çocuk uyuyor. Elinde şapka var. Sen benimle dalga geçiyorsun. Canım eşim diyeceğine benimle dalga geçiyorsun. Böyle bir yere geldik. Bu köprüyü hemen geçtikten sonra bakalım. İki tane bundan 8 euro tuttu. Böyle bir yer. Böyle bir şey aldık. Ne bu, makara değil mi? Aslında. Güzel. Bunun bu arada adı ne gerçekten? Normalde. Hiç ben de bilmiyorum. Güzel. Çekebilir miyim?
Tabii ki.
Sizinki biraz daha şovlu ama ha. Bu neliydi? Dondurma artı ne? Kek.
King, king.
Ha, brownie falan bu. Bu daha güzel ama.
Ya ne maskesi ya? Yine korkuttun bizi ya. Ya şu maskeyi geri döndürmeyin kardeşim. Gerginlik verdim bünyeye ya. Woo! Ana! Aa, botlar varmış ya burada. Ben buradan kamerayı düşüreyim de. Aha. Ulan eşimle çocuğumu kaybettim. Koşalım. Oo, çok güzel bent var arkadaşlar şurada. Bak deminki maskeli adam o kadar sinirlendirdi ki beni. Gerginliğimi atamadım.
Belki balıklardan bir tanesini vurursun kafasına. Headshot yaparsın balığı.
Tam köprünün dibinde şöyle bir ev var. Arkadaşlar bu Boğaziçi Köprüsü'nün orada da böyle evler var ya. Tam onun gibi. Köprüyü bitirince de şöyle bir şey çıkıyor. Bunların hepsi ismi vardı da işte. Kale yani. Ne yapacağım? Al. Bir tane burada var. Bir tane de uzakta var. Hogwarts da yukarıda. Arkadaşlar kur böyleymiş. Haberiniz olsun. Biz de yeni öğrendik. Bu arada çok fazla change office var. Gel. Buranın kuşları da bizim Eminönü'ndekiler gibi. Çok alışkın. <laughs> Uçmayan kuş bayağı koyuma gidiyor. Gel. Bir de gel deyince geliyor. Gel. <laughs> Baksana geliyor. Gel. Ha? Hadi dur. Ice bar. Neymiş bu? Ice pop. What is the price? One?
250.
250. Ha. Aşağı yukarı 5-6 euro falan herhalde ama
Bakmak mı? Hepsine mi tek buraya mı? Tek burayadır.
tek buraya. Only for ice pop, right? Okay.
Çok be. Değil mi?
Evet, okay, thank you. Şöyle bir yermiş işte.
Buzda yer Heineken logoları.
Yok abi, buraya sadece girmeye para vermem. Tamam, gördük işte ya, bu kadar yeter. Böyle bir yermiş arkadaşlar. 250 Çek parasıymış. Ama sadece girmek, içkiler falan içeride ekstra. Eşim, şimdi burası da kaç yılında gelmiştin sen? Ne bu? 4 katı da ayrı müzik mi çalıyor?
Ya oda oda böyle içerisi.
Hı.
Bir odada bir müzik, bir odada bir ya değişik işte, anlatamıyorum. Girmem <laughs> lazım.
<laughs> Arkadaşlar biz buraya giremiyoruz çocuğumuz olduğu için. Ama siz gel görmek isterseniz gelin.
Ben girdim, girseydim zamanında.
Eşim zamanında evet. Yaşadık be. <laughs> Evet.
Buradan arkadaşlarıma selam söylemek isterim.
Arkadaşlar evet. Canım eşim buraya geldiği selam gönderiyor eşim.
Buraya geldiğim.
Buraya geldiği arkadaşlarına.
<laughs> Ecem ve İrem'e. Buraya gelmişsin, anlat diyorum. Anlat, ne yapıyorsun şimdi içeride? Bir barda 90'lar çalıyor bir kısımda.
Yani her kat şey ya. Mesela çıkıyorsun.
Çıkıyorsun, evet.
İşte içiyorsun, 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 içiyorsun.
Evet.
Sonra en altta galiba böyle oksijen var mı ne vardı bir şey.
Oksijen bar, evet.
Orada bir şey içiyorsun.
Sonra ayılıyorsun.
Ayılıyorsun işte.
Çok iyi. Şurasıymış. Şurası. Şurası.
Bir de o kadar hatırlamıyorum ayrıntılı ya.
Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Daha karlı bir Prag günü hayal etmemiş. Arkadaşlar o Dancing Building'in içerisi de böyle. Göstereyim. Bir tane kafesi var. Şöyle. Görüyorsunuz. Dans eden bina. Bu kadar. Yani bir cacığı yok. Etrafında hiçbir şey yok hatta.
Osobní vlak číslo 2549 linky S9 do hlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu.
Orada yürüyen adamlar var. Gördün mü Leonard?
Rychlík číslo 608 linky R15 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží, Vivary a Cheb s odjezdem 15.
Arkadaşlar artık yolculuğumuzu sonlandırıyoruz. Dönüş yolundayız. Hauptbahnhof'un üstü böyle.